Gerçekten durmadı.
Ya, o kadar
Acelesi var arkadaşlar, o yüzden.
Ay.
Ben alayım, ben alayım. Öyle.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yepyeni kamera arkası muhteşem görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Birbirinden yeni set paylaşımlarını ve oyuncularımızdan gelen hayranlarıyla birlikte yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Başrol oyuncu Mert Ramazan Demir'in hayranlarıyla samimi görüntüleri geldi. Hayranlarıyla samimi görüşen Mert Ramazan Demir'den muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Yalı Çapkını oyuncularının hayranlarıyla birlikte yepyeni görüntülerini ve kamera arkası muhteşem karelerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.